Benim adım Yasin, on yedi yaşındayım, liseyi yeni bitirdim, mezun oldum, yaz gelmişti, bu yaz ne yapsam diye planlıyordum. Arkadaşım Enes ile plan yaptık geçen sene. Babam bana anlatmıştı, bir okulda okuyordu okulda. Yaşadıklarını anlattı, aklım gitmişti, korku bastı içime, ben de arkadaşımla beraber o okulu gezmeye karar vermiştik, kimseye söylemeyeceğiz diye anlaştık. Motorumda başka bir şeyle gitme şansımız yoktu, biz de bindik gittik. Babamın bahsettiği okulu bulduk. İçeri girdik, sınıfları gezdi, sanki çürümüş yağ gibi kokuyordu. Ben üst katları gezdim, Enes ise alt katları gezdiğimde Enes'i gördüm. Deli deli hareketler yapıyordu, yüzünü tırmalıyordu. Dedi ki orada orada öldürecek dedi. Ben de Enes ne diyorsun dedim ve kendimi bir sınıfta buldum. Enes de yanımdaydı, karşımızda siyahımsı varlıklar vardı. Kafalarını yukarı aşağı sallıyordu, ellerinde ateşler vardı, ortaya Davut yıldızı çizmişler ve bilinmeyen dil konuşuyorlardı. Çok korktum, şöyle dediler. Bütün aileniz, sevdikleriniz artık benim olacak dediler. Dua okumaya başladım. Sinirden patlayacaklardı ve yok oldular. Çıkmaya karar verdik. Çıkarken karşımızda yine üç kişi bulunuyordu, çıkış yok dediler. Besmele çektik, kaçtık. Motora bindik, dönüyorduk, yolda karşıma insan çıktı, çarpmamak için diğer yöne geçtim, düştük, kaza yaptık, her yerim yaralandı, kan İçindeydim. O insan yok oldu ve gittiğimizde sabah oldu, cami hocasına gittik. Dedi ki o okulda ben de okudum, oradaki yaşadıklarımız aslında bizim zamanımızda öğrencinin biri büyü kitabı aldı ve büyü yaptı, okul birbirine girdi, okul terk edildi, o büyü hala duruyor. Kişiler ise cindi ve bize okudu, üfledi, namaza başladık. Namazı eksik etmedik ve o olay yaşadığımdan beri aklımdan kesinlikle çıkmadı.